Gülü özledim. Burnunda tütüyor baba ocağı, tozlu yollarını bayır bucağı, gayet sıcak anaların kucağı, salınıp da giden gülü özledim. Çocuklukta hep bağlara dalardık. Elma, kayısı, salatalık yolardık. Kuzuları yeşil kıra salardık. Çağla yoğurdu, o dalı özledim. Efsus ilkokulu Afşin elini, yağmur kokan toprağını yerini, sümbül biten yaylaların belini, Burma'nın kalesini seni özledim. Afşin Lisesi'nin uzaktır yolu, Tebernuş, Şazenuş isimler dolu. Dutların altında yemyeşil halı, kışın buz tutan gölü özledim. Bizim yaylaların rüzgarı eser, nergisler nazlanır, yarpuza küser. İsmail suları buz gibi keser, çiçeklerde gizli balı özledim.